Bir yere de gitmeyin sakın. Herkes burada, bütün İstanbul. Yani sevgili başkanımın söylediği gibi on altı milyon burada. Yani illa cisimlerinin burada olması gerekmiyor. Bir dakika, ben Küçük İskender'in bir şiirini okuyacağım.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Çok çok anlamlı bir şiir. Sevgili Küçük İskender çok değerli bir dostumuzdu, bir, önemli bir şairdi ve de çok genç yaşta kaybettik onu. Ben elimden geldiğince değil, ortam itibariyle okuyabildiğim kadar okuyacağım. Ama sözlerinin çok anlamlı olduğunu ve bu söylediğim her kelimeden de mutlaka bir anlam çıkarın. Ben eksik okusam da çıkarın, yanlış okusam da çıkarın. Şiirin adı De Gülüm. De Gülüm, de ki ela bir günde geleceğim. İstanbul darmadağın olacak. Saçlarım darmadağın. Hepsi darmadağın. Üzülme gülüm, toparlanacağız birlikte. Ayağa da kalkacağız. Yürüyeceğiz de gülüm, hem de çelikten toprağını dele dele hayatın. De gülüm, de ki bitmiştir umut, bitmiştir sevgi, bitmiştir güven. Güven bana gülüm, sana bitmemişliği öğretecek, tattıracaktır. Hasretten, hakikatten değiştiren yüzüm. Göreceksin gülüm, bekle. Hırslarımız, acılarımız gitgide ihanetlere, hainlere, ezilmelere alışacak. Göreceksin, sevinçten ağlayacaksın gülüm. Ki işte o vakit bana doğrudur şair olmak. Seni sevmek pek çok yakışacak. Bak, şiirler var, mektuplar var, çocuklar var, sokaklar var, kediler. İnan bana gülüm, ölüm yok bir tek, ölüm yok bize. Ölüm inananlar için sessizce kara kaplı kitaplardan çıkartılacak. Göreceksin gülüm, bekle, göreceksin. Artık hiçbir insan, hiçbir kavga ve hiçbirimiz bu dünyada yapayalnız, umarsız kalmayacak.
Bravo başkanım.
Evet, böylece Küçük İskender'i bir kez daha andık. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.
Başkan.